Şimdi bu telefonunu çıkar diyen dayılar vardı ya, o meseleye döndü. İş var, çalışan yok diye. Geçenlerde bir tane iktidar kalemşörü sosyal medya hesabından paylaşmış. İşte doğramacı aranıyor, mobilyacı aranıyor, kaynakçı aranıyor. Altına da yazmış, iş var, iş beğenmiyorlar, kimse çalışmak istemiyor. Şimdi ben TÜİK'in yalancısıyım. TÜİK'in ortaya koyduğu rakamlara bakarsak geniş tanımlı işsizlik Türkiye'de %29,2. Yani sokaktaki her 3 kişiden birisi işsiz. Ne yaptık? 81 vilayette üniversiteler açtık. Bugünkü rektörlerin çoğu geçmişin liselerinde müdürlük yapamaz, öğretmenlik yapamaz. Eğitim yerlerde sürünüyor. Kalitesi gitmiş, nitelikli insan yetişmiyor. Planlaması da bunun doğru dürüst yapılmamış. Meslek liseleri ihmal edildiği gibi de herkes çocuğuna akademik kariyer yaptırma telaşının içerisine düşmüş. Üniversiteyi bitirenler mezun oldukları alanda iş bulma şansları yok. İşsizlik almış başını gitmiş. Bunlar devletin resmi rakamlarına sabit. Bak.